Bu pazar günü sandığa gidecek olsak AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa siz oyu kime verirsiniz?
Erdoğan'a asla zaten oy verenler var ya, bu memleketin içine ettiler. Batırdılar, batırdılar.
Diyorlar köprü, yol, baraj.
Ne ya? O köprülere, yollara niye para ödüyorsun?
Haklı haklı.
Hepsi, hepsine soruyorum. Hepinize soruyorum. Bedava geçmiş olduğunuz yol, köprü var mı? Soruyorum sizlere ya.
İmamoğlu'na veririm.
Bir gerekçen var, neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Bence daha dürüst. Ben ona güveniyorum. O da dürüst.
Eyvallah.
Üç tane oyum olsa bir tanesini C H P'ye vermem.
Peki AK Parti diyoruz o zaman.
Evet.
Emekli miyiz?
Evet.
Yetiyor mu aldığınız maaş?
Yetiyor abi.
Eyvallah.
Çok şükür.
Selahattin Demirtaş deyince...
Ben de emekliyim. yirmi beş seneyi ben çalıştım, on yedi milyar maaşım hakkım. Budur mu ya? Allah, Allah için konuşuyor. yetmiş yaşında da bir adamım ya. Süründük ya, süründük.
Abi.
O fabrikalarda çöz süpürdük. Hastanelerde pislik temizledik be. Ya biraz adalet.
Niye? Nereden şey yapıyorsun?
Ne alacağını sanıyorsun? Ne alacağını sanıyorsun? Sana yüz milyar mı elli milyar mı verecek? Sen yat yat.
Kim? sana, Sana ne?
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü Cumhurbaşkanı seçimi olsa AK Parti'nin adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Sayın Ekrem İmamoğlu olsa siz oyunuzu kime vereceksiniz soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup videomuzu sonuna kadar izlerseniz memnun oluruz. İyi seyirler.
Vallahi siyah belli, beyaz belli yani. Zaten şimdiye kadar kime verildiyse de şu an ona verilir yani diye düşünüyorum yani.
Bizim için kim?
AK Parti.
Erdoğan. İlçede oturuyoruz. Bahçelievler mi?
Bahçelievler'de.
Bu pazar seçim olsa AK Parti'nin adayı Sayın Erdoğan, C H P'de adayı Sayın İmamoğlu olsa oyu kime verir?
İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na.
Evet.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ben İmamoğlu'na oy veririm.
İmamoğlu'na. Evet. İmamoğlu halen hukuki olarak Büyükşehir Belediye Başkanı olmasına rağmen üç kezdir sosyal medya hesaplarını kapatıyorlar. Evet. Doğru mu yanlış mı bu?
Yanlış, her şeyin yanlış.
Yanlış.
Evet.
Erdoğan.
Erdoğan. Ee, Ekrem İmamoğlu halen Büyükşehir Belediye Başkanı hukuken. Evet. Üç sefer sosyal medya hesapları kapandı. Doğru mu yanlış mı? Hesapları kapatılması.
Yanlış.
Yanlış. AK Partili olarak yanlış diyorsun.
AK Parti.
AK Parti'ye.
Erdoğan'a veririz.
Erdoğan'a mı vereceğiz?
Evet.
Peki.
Tabii ki e, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
İmamoğlu halen Büyükşehir Belediye Başkanı üç kez sosyal medya hesapları kapatıldı. Doğru mu yanlış mı?
Biliyorum, hep takip ediyorum, biliyorum.
Doğru, Yanlış.
yanlış. Hiç inanmıyorum.
Kapatılmaması
Bu siyasi dava.
Abi ikisi de değil.
Kim? O zaman söyle, kime
Ee, kim? Ben şu an e, gelecek için net bir aday göremiyorum.
Kararsız o zaman.
Hiçbirine vermiyorum.
Neden?
Öyle verdik de ne oldu?
Peki, bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı? O kime?
Vallahi İmamoğlu'yu tercih ederim.
İmamoğlu'na.
Bu kez İmamoğlu diyeceğim.
Peki, Daha önce AK Parti'ye verdiniz mi?
diyeceğim yani. Daha önce ben e, bugüne kadar hep AK Parti'ye verdim. E, şu anda İmamoğlu diyeceğim. Niye derseniz de şunu söyleyeyim. E, artık yani ekonomik durumda çöktü millet.
Değişim olsun diye.
Ya tabii değişim olsun, belki ekonomi biraz düzelir. Düzelmez, bu ülke bu saatten sonra zor düzelir ama bence bence yabancı sermaye gelir.
Belki düzelir, yabancı sermaye gelir, baskı olmazsa, döviz olsa.
E, bence belki İmamoğlu da iyi işler yapabilir diye düşünüyorum.
Farz edelim yani.
Aynen.
Tamam. Farz edelim seçim olursa oy bana kalsın. Bu gizlilik de bana kalsın. Söylemek söylemek istemiyorum.
Bu da cevap efendim.
Parti, parti taraftarı değilim. Sadece hayatın şartlarını ben size konuştum. O kadar.
Çok teşekkür ederim.
Okey mi?
Efendim.
Abi İmamoğlu.
İmamoğlu. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
İmamoğlu derim ben.
Peki. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun hamdolsun.
Hangi ilçede oturuyorsunuz efendim?
Zeytinburnu.
Hangi mahalle?
yetmiş dört sokak.
Ha, ben aynı sokakta oturuyorum. Yeşiltepe yetmiş dört sokak.
Heh.
İşlerimiz orada bizim. Bu pazar günü seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
İmamoğlu.
Niye İmamoğlu?
Dürüst adam. Boş boşuna hapse atıldı. Cumhurbaşkanı olacakken ayağını kaydırmaya çalışıyorlar ama yine arkasındayız.
Başaramayacaklar diyorsun. Ekrem İmamoğlu hala hazırda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasına rağmen defalarca sosyal medya hesaplarını kapattılar. Doğru mu yanlış mı bu?
Yanlış.
Kapatmamaları lazım.
Evet.
Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerden memnun musun değil misin? Memnun değilsiniz. AK Parti'den memnun musunuz değil misiniz?
Hayır.
Hiç.
Hiç.
Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Kürt Partisi'nin başkanı. Onu da içeriye attılar. Harbi konuştuğu için.
Anayasa Mahkemesi üç dört sefer bırakılmasını istedi ama bırakmıyorlar.
Her şey onun elinde.
Siyasi olarak bırakmıyorlar diyorsun.
Yani.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Zeytinburnu'muza selam.
Aleykümselam.
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu efendim?
Hakaret yedi çok.
Uğram.
Çok ezil, ezdiler yani.
Doğru.
Şaşmaz.
İşte söyleyiniz.
Erdoğan.
Erdoğan. Ekrem
Tayyip'e veririm.
Erdoğan'a.
Sonuna kadar Cumhurbaşkanımız.
Erdoğan'a. Peki Ekrem İmamoğlu halihazırda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kanunlara göre.
Evet.
Sosyal medya hesapları üçüncü kez kapatıldı. Doğru mu yanlış mı? Çünkü halen belediye başkanı. Kanunen.
Yanlış tabii.
O yanlış.
İmamoğlu'na veririm.
İmamoğlu'na. Efendim hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Hüseyin Bey.
Memleket nere?
Bingöl.
Bizim videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum tabii.
Çok teşekkür ederim. İsmini söyledim, memnun oldum. Bu pazar günü sandığa gitsek abi, AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'ninki İmamoğlu olsa oyunuzu kime kullanırsınız?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Dürüst. Adama bir ton iftira attılar. Bir ton yanlış yaptılar adama.
Peki. İmamoğlu hala hazırda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hukuken.
Evet.
Üç sefer sosyal medya hesaplarını kapattılar. Doğru mu yanlış mı efendim?
Çok yanlış.
Kapatılmaması lazım. Yanlış.
Ha halka yapılmış ihanet, ha İmamoğlu'na yapılmış. Bizim seçtiğimiz insanları biz bizi temsil eder, biz oyumuza sahip çıkıyoruz.
Oyumuza
Bunu seçme idaresine sahip çıkıyoruz.
seçmen iradesine sahip çıkacak.
Bir kere bu yanlış.
Yanlış.
Algı operasyonları yap.
Peki Bahçelievler Belediye Başkanı tanıyor musunuz, memnun musunuz değil misiniz? Buranın başkanı.
Ben memnun değilim şahsen. Bir iş yaptığı yok.
Memnun değilsiniz.
Algıdan başka bir şey yaptığı yok.
Algı mı yapıyor?
Algı yapıyor, başka bir şey yaptığı yok.
Peki.
Yalan söylüyor.
AK Parti yirmi üç yıldır tek başına yönetiyor efendim. Memnun muyuz değil miyiz hizmetlerinden?
Ben hiçbir şeysine memnun kalmadım.
Yol, köprü, baraj, siyaset uçuruyor.
Hiçbir şey. Hepsini alsın götürsün. Yeter ki özgürlüğümüzü bıraksın. Eski duruma getirsin.
Yeter.
Yeter. Eskiden bir emekli sekiz çeyrek alıyordu. Şimdi bir emekli bir buçuk.
Abi eski duruma getirsin bize yeter diyorsun.
Eskiye giderim, kurban olayım eski düzene.
Sekiz çeyrek aldın.
Ya bir buçuk bile gelmiyor.
Şimdi kaç tane geliyor? Vay be.
Ha burada, burada kuyumcu sorabiliriz. Bir buçuk al.
Bir buçuk bile gelmiyor. Demirtaş deyince aklınıza ne gelir efendim?
O da dürüst. Onu da algı yaptılar. O adam anında bırakmaları lazım.
Bırakmaları lazım. Aynı, aynı zamanda
Adamın hiçbir suçu yok. Bir tek suçu operasyon algı. Tayyip'e karşı seni başkan yaptırmayacağız.
o mu tek suçu?
Evet, yok. Ya lise mezunu bir adam Tayyip. Ben Kasımpaşa'dan kendisini tanıyorum. Kasımpaşa acı. Bunu da yayınlayın valla.
Evet.
Ya ne vardı? Bir yüzlükten geldi adam. O top oynuyordu. Ben köfte satıyorum top sahasında. He, tanıyordum ben onu. Evim komşumdu.
O top sen köfteciydin.
He, yay geçidi sokakta oturuyordum ben. Yerimde Kaptanpaşa yay geçidi Kasımpaşa'da.
Ne sokak?
Aynı sokakta oturuyorduk.
Görüyor muydun hiç? O zaman görüyor muydun?
Her gün görüyordum. Her gün ben seksen beşten beri oradaydım. seksen, seksen, he, seksen.
Vay be. Dedi ki
Ben hiçbir şey yapamadım. Vallahi ben onlardan önce esnaftım. Vallahi zor bela bir daire aldım. Orada oturuyorum yani. O da Zeytinburnu'nda oturuyorum. Sonra buraya geldim. Orada esnaftım. Zeytinburnu'nda. He, ben gördüm seni. Ben gördüm tabii.
teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Oldu. Sağ olun. İyi günler.
Ya İmamoğlu kim? İmamoğlu
Ekrem İmamoğlu halihazırda İ B B Başkanı olmasına rağmen sosyal medya
ya ne İ B B bana hizmetini söyle bakayım.
efendim hukuken Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ne hukuku ya? Ne hukukuymuş?
Tamam.
Her zamanki gibi Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın Erdoğan. Merhaba.
yüz on tane adam çalıştırıyordum, iki kişi çalıştırıyorum. yüz sekiz kişi yolcu Abbas. Ben esnafım, ticaretle uğraşıyorum.
Efendim biraz yanıma gelir misin?
Abi sen esnafsın.
Ben şu kadar söyleyeyim, Türkiye'nin geldiği yeri tek kelime.
yüz on kişi iki kişiye düşmüş.
Tek kelime. Yıl bin dört yüz elli üç, Fatih Sultan Mehmet Han dört dil biliyordu. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç, o normalleri saymıyorum ben.
Altı değil. Altı altı.
Yıl bin dokuz yüz yirmi üç bu ülkenin cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk yedi dil biliyordu. Yıl iki bin yirmi üç, yüz sene sonra bilmiyor doğru düzgün.
Türkçeyi bilmiyor.
Türkçeyi bilmiyor doğru düzgün ve geldiği ülkenin yüz senede ilerlediği yere bak.
Ya bugün bütün bütün şimdi bütün şey,
Yanında Amerika Başkanı diyor ki İ- hileli seçimi en iyi bu bilir diyor. Yanındaki tercüman tercüman çeviremiyor bile.
Hileli seçimi hileli, Hileli seçimi bu bilir derken neyi kastediyor acaba?
Sen neyini beğeniyorsun AK Parti'nin? Abicim ben sana bir şey iki bin on beş bak bak beni dinle bir, bir saniye mi?
Algınla benim algım farklı orada.
iki bin on beş emekli maaşı asgari ücretten dört yüz lira fazla. iki bin on beş emekli maaşı asgari ücretten beş yüz lira dört yüz lira fazla.
Ben abi?
iki bin yirmi üç Emekli maaşı asgari ücretten yedi bin lira aşağı.
Ben diyorum, senin,
Neresi iyi bunun anlamadım.
senin, Senin o dediğin yıllardaki emekli sayısıyla bugünkü emekli sayısı bir değil.
Sen bunun hesabını yapmıyor musun? Envanterini ya, ekonominin en ustası sayındın ya.
envanterini yapar, bu adam, Bu adam yaparken Tamam, bu adam yaparken birileri de farklı şeylerle geliyorlardı.
ekonomistin ya. Nasıl ekonomistin? Bak şununla ne alabiliyorsun? Ne alabiliyorum?
Ne Şimdi, Sen çikolata alamıyor bilirsin.
Ben torunumun iki tane torunuma çikolata alamıyorum. Eskiden en büyük parayla pazar görüyorduk.
Ya abi, en,
Cebimizde para kalıyordu.
ama Ben bir hafta o paraya eskiden.
Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Bak.
Eskiden ben bir hafta o paraya çalışıyordum. Şu an yirmi bin liraya
Üstadım,
Buna mı çalışıyordun?
çalışıyorum.
abinin söylediği şeylerde bir yanlış var mı?
Evet.
Ya bırak abi.
Diyor ki iki yüz kişi sekiz kişi çalıştı.
Öyle çalışıyordum. Bir hafta çalışıyordum ona.
Bak güzel abi. Şu ülkede bugün memnun olabilmek için memnun.
Abi hepimiz... Ben memnunum abi.
Tamam Allah da memnun ol. Her fikre saygım var.
Neden biliyor musun? Ben memnunum.
Sen memnunsundur.
Ya telefonu
Babacığım doğru söylüyorsundur. Tamam ben bir şey demiyorum.
Ben memnunum abi.
Her fikre saygım var. Memnuniyeti dile getirebilmek için yirmi iki senedir başımızdalar. Ben diyorum ki ben bir esnafım, ticaret adamıyım hatta.
Abi güzel abi.
Ticaret dostu biriyim. yüz küsür insan çalıştırırken iki adam çalıştırıyorum.
Ben ben de yirmi beşte ben de Manisa'da yirmi beş kişi çalıştırıyordum.
Bak Sümbül Sokak'a git.
Kardeş bak ben de yirmi beş kişi çalıştırıyordum.
Sümbül Sokak şurası. yüz yirmi tane iş yerinden şu anda otuz tane kalmış.
Güzel abim.
Neresi iyi?
Ben de yirmi beş kişi çalıştırıyordum.
Tamam ne güzel.
Ben şu an tek başıma çalışıyorum.
Memnun musun? E ben de iki kişi çalışıyorum.
Ama sebebi ne biliyor musun?
Ne sebebi?
İnsanlarımızın kaypaklığı.
Ne insan kaybaklığı ya?
Neden biliyor musun? Adamlar benim mallarımı çalıp gittiler.
Sen mesela adalet sistemine güvenmiyorsun olabilir dedin ya. Karısını sokakta dokuz bıçakla öldüren adam üç ay sonra dışarı çıkıyor. Hangi adalet? Bugünkü adalet ne biliyor musun? Adalet olsa Soylu içeride olur.
Şimdi, şimdi güzel söylüyor.
Bak adalet olsa.
Bak iyi güzel söylüyorsun da.
So
Suçu ne efendim? Suçu, suçu ne?
Şimdi çok güzel söylüyorsun.
Kılıç şey var ya bir tane başbakanlık yapan, onun oğlunu
Biraz gelir misin?
Abi biz hep bir yerden bakıyoruz ya.
Adıyaman'a gönderirler.
Hep bir yerden bakıyoruz ama.
Abi Süleyman Bey'in suçu ne?
Bir de söyleyeyim. Demin bir abi dedi de şeye İmamoğlu'na mı hırsız dedi.
Süleyman Soylu'nun suçu ne? Biraz gel.
İmamoğlu'na ha.
Evet evet hırsız evet.
Her yıl bu İstanbul'a iki milyon lale ekiliyordu biliyor musun? Bilirsin. iki milyon lale. Ne yapılıyordu o lale? Öbür sene yok. Bir daha. O laleyi nereden alıyordular? Kaça alıyordular? Kaça alıyordular? Bak sadece bir laleden örnek verdim. Başka bir şeyden vermedim. Bak vermedim diyorum.
Sadece lalede mi?
Abi bu pazar seçim olsa oy kime?
Abi bir lale.
Bir konumuza gelelim.
Ya ben ee, oyumu AK Parti haricinde herkese veririm. Bir de M H P pardon. İkisi hariç herkese veririm.
Peki efendim, diğer soru var. Ee, Ekrem İmamoğlu halihazırda Büyükşehir Belediye Başkanı olmasına rağmen üçüncü kezdir sosyal medya hesapları kapatıldı.
Evet.
Bu doğru mu yanlış mı?
Yanlış canım, öyle şey mi olur ya?
Yanlış.
Adam diyor ki canlı yayında gelin mahkeme yapın diyor, yapamıyor, yemiyor.
Madem bir suçluyum.
Ya adam suçu yok.
beş yüz altmış beş milyar diyorlardı, yüz kırka düşürdü. on yıla götürdük herhalde. Diğer soru.
Ha ha abicim konuşacak o.
Buranın belediye başkanı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Memnun musunuz değil misiniz?
Ay Allah korusun.
Ne?
İki buçuk milyar borcu var buranın.
Öyle mi?
Buranın bahçeli milyar Asla, Allah korusun.
AK Parti'ye memnun musunuz değil misiniz?
Allah yollarını açık etsin. Memnun olana da Allah sabır versin.
Bunu bana şimdi söyle. Ne, yani bu para nereye harcam söyle ki ben de yazayım.
Kime diyeyim? AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa oyu kime verirsiniz?
Anlamadım.
Bu pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa AK Parti'nin adayı Sayın Erdoğan, C H P'nin adayı Sayın İmamoğlu olsa siz oyunuzu hangisine verirdiniz?
Ya İmamoğlu vereceğiz de elimizden çaldılar onu, ne yapacağız?
Adayımızı da mı çaldılar?
<laughs> Adayı çaldılar. Ne, kime vereceğiz o zaman?
İmamoğlu şu an engel yok, şu an aday yine.
Ya tamam da gerisi yine veririz ama elimizden aldılar, çaldılar.
İm, İmamoğlu hala hazırda İ B B Başkanı kanuni olarak, hukuki olarak. Üçüncü kez sosyal medya hesaplarını kapattılar. Doğru mu yanlış mı efendim?
Yanlış. Kapatmamalar lazım.
Eyvallah.
İmamoğlu.
Ne, niye İmamoğlu?
Haksız oldu.
Haksıza uğradı. Evet. Pazar seçim olsa Erdoğan mı İmamoğlu mu efendim? Biraz gel abi.
Yani İmamoğlu'na veririm ben.
İmamoğlu'na. Ekrem İmamoğlu hala hazırda İ B B Başkanı. Üçüncü kezdir sosyal medya hesapları kapatıldı. Doğru mu yanlış mı efendim?
Tamamen yanlış bir karar bence.
Yanlış bir karar.
Gidin bir ekmek alın şurada fırında. Açık konuşuyorum. Yiyebilecek misiniz? Yeniyor mu? Yiyebil, yiyebiliyor musunuz? yirmi tane asker burada şehit oldu. Ulan askerinizin başına çuval getirdiler, çuval. Ne biçim Türksünüz? Türk milletine, Kürt milletine sesleniyorum. Askerin başına çuval geçirildiği zaman neredeydiniz? A K P'liler. Size soruyorum, M H P'liler. Soruyorum. He? Askerin başına çuval geçirildi. Bir tane A K P'li, M H P'li sokağa mı çıktı?
Diğer soru, Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Demokrat bir insan geliyor.
Demokrat.
E aynen.
Anayasa Mahkemesi üç sefer serbest bırakmadan çıkmadı. Niye çıkmıyor?
Avrupa'da bir serbest şey yaptı.
Evet, I M F de serbest, doğru.
I M F de serbest şey. Niye bırakmadın? Niye bırakmıyorsun çalışan insanlar?
Kimisine bat, Türkiye uçtu diyor, kimisi battı diyor. Siz nasıl görüyorsunuz? Uçtuk mu?
Battı. Bakın bugün yemiş olduğunuz şekere bakın, gidin. Arkadaşlar, şeker fabrikalarını kapattılar, sattılar. Kanserojen üreten glikoz şeker yiyoruz. Gidin çocuklarınıza kanserojen üreten şekeri yedirin. Memnun musunuz? Mutlu musunuz? A K P'liler, M H P'liler. Evet.
Ne olacak bu ülkenin hali?
Ne olacak, ne olacak ya?
Batacak mı, çıkacak mı?
Battı, batırdılar zaten, ne bıraktılar? Ya arkadaşlar bakın.
Olur Efendim, İHA var, SİHA var, köprü var.
Kaz Dağları, Kaz Dağları'nda, Kaz Dağları'nda dünyada iki tane, iki yerde hava var. Bir Amazon, Amazon ormanlarında, bir ikinci hava, hava da Kaz Dağları'ndadır. Kaz Dağları'nda oksijeninizi, havanızı sattı bunlar.
Çok teşekkür ederim.